Günaydın. Saat şu anda altıya on var ve Tekirdağ'a gidiyoruz. Kucağıma gelme. Çünkü kucağım hemen kirleniyor. Tamam mı? Olur mu? Uyu bakalım orada. Erken uyandım. Normalde beş buçukta uyanacaktım. beşte uyandım. O yüzden hazırlandım ve çok rüzgar, yağmur olduğu için Erşan'ı uyandırdım. O gelip bıraktı. Onu erken uyandırınca, o gelip de bırakınca saat altıda buradaydım. <laughs> Ee, şu an otuz yedi geçiyor. Otobüsü bekliyorum. altı kırk beşteydi çünkü. Bu arada Homm Bitkisel'den aldığım ruju sürdüm. Tek kat sürdüm. Çok aşırı doğal duruyor bende bu renk. Bu renk benim rengim yani. Ee, tüm gün bizimle olacak kalıcı rujumuz. Bakalım ne zaman çıkacak. Tabii silmeyince çok çıkmıyor aslında da. Peçeteyle silince çıkıyor. Ee, ya çıkıyor dedim şey tamamen çıkmıyor tabii ki de. Peçeteye geliyor illa. Ee, onun dışında yine Homm Bitkisel'den aldığım kapatıcım ve rimelimi kullandım. Bu rimelle ilgili, e, bu işte Homm Bitkisel ürünleri deneme videosu çekmiştim. Onu Instagram'da da paylaşmıştım. Instagram'dan takip etmiyorsanız edebilirsiniz. Aşağıda var açıklamalarda. Sonra bir gün sabah uyandığımda bildirim gelmişti. Biri yorum yapmış. Ama sonu, sanırım silmiş çünkü ben yorumu göremedim hiçbir zaman Instagram'a girdiğimde. İşte demiş ki işte bu ürünleri nasıl övüyorsunuz? Ee, işte ben kullandım çok akıyor vesaire. Ee, ama şey dediğim gibi yorumu böyle tamamen bildirimlerde okumuştum. İsmini de hatırlamıyorum kadının. Öncelikle şunu söylemek <laughs> istiyorum. O çektiğim o video ürün övme videosu değil, deneme videosuydu. Yani ürünleri ilk defa açtım ve kullandım. Dolayısıyla orada bahsettiğim şey ürünlerin ilk kullandığımdaki bende uyandırdığı düşünce. <laughs> Ben orada ürünü övmüyorum. Sonradan herhalde o da fark etti ki yorumu sildi.
Bugün sürdüm. Daha önce yağmurlu bir günde sür-, sürmemiştim yani hatırlamıyorum. Dolayısıyla bugün aynı zamanda bunu denemiş olacağız. Çünkü herhalde Tekirdağ'da da yağmur vardır. Ee, çok restoranım yok. İki restoranım var ama dediğim gibi rimelin de akıp akmadığını denemiş olacağız. Rujumuzun kalıcılığını denemiş olacağız. Yağmur olduğu için de çok böyle aman aman bir makyaj yapmadım zaten. Ee, öyle. Yanıma annem, annem, annem poğaça yapmıştı. İki tane poğaça aldım. Bir de şimdi meyve suyu aldım yan taraftan. Otobüste giderken onlardan yerim. Başka ne diyecektim? İki restoran var Tekirdağ'da. Ee, Hayrabolu'da da bir restoran var. Kabul ederse Tekirdağ'dakiler bittikten sonra oraya geçerim diye düşünüyorum. İnşallah kabul eder. Çünkü Perşembeydi, haftaya ertelemiştik. Şimdi tekrar cumartesiye çekiyorum <laughs> falan. Adam belki der bu ne ya falan. Neyse. Öyle. Yarın da Edirne'ye gidiyoruz. Yani bir dahaki vlog muhtemelen Edirne vlogu olacak. Çekerim yani. Öyle çekim. Trakya'ya gelince çekimler başlıyor. Hafta içi evden <laughs> çalışıyorum. Hafta sonu gezerek çalışmaya devam ediyorum. Ee, şöyle güzel bir yanı var. Hafta içi full evde olduğum için zaten yorulmuyor bünyem. O yüzden hafta sonu çok rahat çekim yapabilirim. İstanbul'da da cumartesileri yaparım. Öyle. Evet, şu anda Tekirdağ'dayım. Yani otogardan dolmuşlarla merkeze geldim. Hava yumuşak. Babaeski kadar <laughs> soğuk değil. Yakın bir yerde indim. Bir on dakika falan yürüyeceğim. Yağmur da falan da yok zaten. Olsa da sorun değil. Montumun şapkası var. Neyse öyle, şimdi mekana geçiyorum. Saat dokuzu çeyrek geçiyor. Mekanla da on demiştik zaten. Ondan sonraki mekanım da saat ikide. Ama erken geçeceğim. Yolda gelirken Çorlu'da falan da işler açıldı. Burası erken biterse ayarlayabilirsem bir iki tane de Çorlu'da çeker. Öyle Babaeski'ye dönerim diye düşünüyorum.
Ben geldim, kuruldum. Yağmur başladı. Çok kat kat. <laughs> Çok kat katı. bir, iki, üç, dört, beş kat var içinde. <laughs> Neyse, saçımızı başımızı düzeltelim. Şimdi saat dokuz buçuk. Sahibi daha gelmemiş sanırım on dediğimiz için. Neyse, onu bekliyorum. Keşke ışığımı yanıma alsaydım. Yani bugün havanın yağmurlu olacağı önden belliydi aslında ama almadım. <laughs> Neyse, ne yapalım. Evet, menüye göz atalım. Bu tarafta da et versiyonları var. Evet, rujumuzun şu anki durumu budur. Birazdan yemek yiyeceğim. O yüzden size göstereyim dedim. Teşekkür ederim. Elinize sağlık. Evet, çıktım. Rujumun bu hali budur. <laughs> Ağzımı bile silmedim size göstereyim diye. Şimdi durağa gidiyorum da. Evet sevgili dostlar. <laughs> Kısa bir yolculuktan sonra ikinci restoranıma varmak üzereyim. on ikide restoranda tost yiyordum. Şu an on iki buçuk. İkinci restorandayım. Bir buçuk saat <laughs> önce geldim. Bakalım müsaitlerse başlarız. Rujumu bu, bu arada ben sabah bir kat sürmüştüm. Bence iyi dayandı. Yani saat beş buçukta sürdüğümü düşünürsek saat şu anda on iki buçuk. Evet, burası bayağı büyük bir e, pastane fırın. Destereci fırın. E, dışarıdan çekmedim. Yağmur yağıyordu. İçeriden de birazdan çekerim. E, tabii erken geldiğim için daha dükkana gelmemiş görüştüğüm kişi. E, yoldayız, geliyoruz dedi. <sighs> Öyle çay ikram ediyorlar bana şimdi çalışanlar. Evet, Burgaz'daki çekimi yaptım. Orası da hızlıca bitti. Hatta daha önce başka bir yerdeydi o. Oraya gitmiştim çekime. Bir ya da iki sene olmuştur belki. Taşınmış.
Dedi ki siz dedi daha önce geldim, gelmiştiniz değil mi dedi. Dedim evet, bir de tam Trakya şivesi konuşuyor. <laughs> Neyse orayı da hızlıca çektik. Otogara geçtim hemen. Daha otogara girmeden baktım baba eski arabası çıkıyor otogardan. Hemen atlayıverdim ona ve geldim. Bugün annemin poğaçasından yemiştim sabah. yedi gibi. Sonra on iki gibi ayvalık tostu yedim. Sonra çöpünü daha atmadım yani. Şundan yedim. Ülker'in altın başak tahıl cipsi diye. Tuzlu olsun diye ondan yedim. Çok açım. Bakalım anneannem ne yaptı. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Rimele akımı yapıyor diyen arkadaş izliyorsa rimel bende akmıyor canım. <laughs> Yani ben memnunum rimelden. Evet, dünden mantı olduğu için şey yapmamış. Şimdi mantılardan birazcık kendime ayırdım. Onları ısıtıyorum. Bizim Trakya mantısı tepsi mantısıdır. Böyle annemler yapıp buzluğa atıyorlar. İstanbul'a da getirmişlerdi. Şekil bu. Anneanneme, e, anneannemin mantısı olduğu için bu baharatsız. Çünkü ona baharat dokunuyor. Biraz ısıtayım. Yatağın içine girince ısınacağım.
Bu gece gene sıfır. Edirne'de Kırklareli'de.
Vallahi gece bana sıcak geliyor. Üzerimi ondan açıyorum.
E ama yakın yanıyor kaloriferler, onun için kapamıyor.
E tamam, ondan işte bana sıcak geliyor.
Sen çıplak yatıyorsun diye kapamıyor.
Ben de sıcak olduğu için açıyorum kendime.
Ee, ben saat on ikide ya da on bir buçukta söndürüydüm onları. Sabahleyin kalktım gene yakayım.
Sana sıcak gelmiyor mu?
Geliyor bazı. Örtüyü artmayayım zaten üstüm, üstüme. Onu şey diyeyim.
E kapatalım, fark etmez benim için. İki tane Tekirdağ'da çektim, bir tane Lüleburgaz'da.
Aa, bırakmışım şeyi açık.
Gideceğiz birazdan.
Sonra kaparım giderken. Tekirdağ'a mı gittin sade?
Dönüşte de Lüleburgaz'a gittim.
Ha, orada da çektin.
Bir tane de orada çektim.
Ha. Tekirdağ'da kaç tane çektin? Ki?
Yarın çorba yaparsın.
Ne çok?
Çorba akşam yemeğine.
Tarhana çorbası.
Fark etmez. Canın ne istiyorsa.
Yaparım canım.
Koydum biraz tarhana çorbası. Ha, bir de ne koydum? Ha, domates kavurmuştum sabahleyin. O patatesler de vardı ya, onlarla beraber ısıttıydım. Isınsın diye koydum tarananın üstüne. Sabah kahvaltısından kaldı.
Hı.
Sen çorba bir taş taş. O tava üstünde olunca hava almıyor. Hem kıstım iyice de. Bir taş bir taş. Ah, şey değil mi? Kendim gene orada.
Hı.
Hiç aklıma gelmiyor.
He.
Ayten, Ayten geldi. Konuşurken bir döndüm bir aa, Ayten dedim. Ha sen dedi gel giy dedi, ben dedi sileceğim. Ha, bırak dedim ha. Ben sileceğim sileceğim. Oturdum ben ekmek yeme, o sildi. Aygazın üstüne. Çıkacaktım annenin aygazını da dedim silelim. Dün sana diyeceğim işim var diye demedim.
Niye? Temizdi ki.
Neresi temiz? Ne taştırdınız içine?
Erşan taştırdı o zaman. Temizdi ben balıkları yaparken.
Ha. E, balıklı tavayı aldım, onu durladım. E, şey ettim dedim kaynak su yaparız da yıkarız diye ama bir daha da çıkamadım. Yarın nereye gidecek?
Makine yok.
Kırklareli'ne mi?
Yarın önce Edirne'ye gideceğim.
Ha.
Oradan Kırklareli'ye geçeceğim.
Hı.
Sonra tekrar Edirne'ye döneceğim.
Ha.
Sonra buraya geleceğim. Yetişebilirsem geleceğim. Yetişemezsem yarın sabah geleceğim artık.
Pazartesi sabahı.
Son otobüse bağlı. Son otobüsün saatine bağlı.
Ha. Bilmem.
Ama yetişirim herhalde.
Şansını.
Sekiz buçukta araba varsa. Şimdi biletlere bakacağım.
Hı. Bilmem. Hı. Neyse. Koyduğun yoğurt duruyor da çıkardım.
E, onu ben sana koydum.
Biliyorum bana koydun diye ama yemedim hiç.
Hı.
Demin çıkardım.
E, yeseydi.
Dedim, e, yerim ha.
Söyle bakayım.
<laughs> Böyle ikiye ikiye de bile ye.
Mantıları ikiye bölüp mü yiyeyim?
Aha, mantıları.
E, al sen ye benim yerime.
<laughs> Ben üçe de bile bölü- bölüyorum.
<laughs> Allah Allah. Benim ağzım ya. Ben hepsini yiyorum bir kere de bak.
Sen yiyorsun. Aferin sana. Yutuyorsun. Ben bölüyorum. Üçe de bölüyorum. İkiye de bölüyorum.
Hep bölün.
Çıkarsam bunlardan Erşan'a da çıkar yıkarım. Ayten koymuş çok dedi, yukarı da verirsin Erşan'a da dedi. Demin verdi.
Erşan zaten gelir.
İstemiyorum.
Ayten komşu ne yapmış böyle acaba?
Pudra şekeri var da.
Eh, bilmiyorum.
Evet. Geldim, soyundum, dökündüm. Yemeğimi yedim. Gördüğünüz gibi. Fotoğrafları yükledim. Şu an saat yedi buçuk. Ee, şöyle bir elimi yüzümü yıkayıp uzanıp dinlenmek istiyorum. Çünkü yarın da sekiz arabasıyla Edirne'ye gideceğim. Ee, yarınki ayrı bir vlog olacak. Yarın da yine koşturmalı bir gün olacak. Çünkü Edirne'ye gideceğim. Edirne'den Kırklareli'ye geçeceğim. Sonra tekrar Edirne'ye geçip bir restoran yapıp Babaeski'ye geri döneceğim. Edirne'deki son restoranı sabah öğle saatlerine alamadım ne yazık ki. İlla altıda dedi. Eğer Edirne'den dönüş arabası böyle sekizde dokuzda yoksa Edirne'de de kalabilirim yarın. Duruma göre hareket edeceğim bakalım. Neyse, beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna tıklayıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın.